Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün niye böyle giyindim? Çünkü bir Florida'ya geldi gelelim ilk defa böyle bir hava görüyorum. Bugün çok soğuk. Hırkamı aldım ben de o yüzden. Bugün sizlere arkadaşlar uzun zamandır merak ettiniz nerede çalışıyorum, ne yapıyorum, mutfağımız nasıl vesaire gibi sorulara yönelik bugün mutfağımızı çekiyorum. Profesyonel bir Amerikan mutfağı nasıl olur? Biz neler yapıyoruz? Nasıl bir yoğunlukla çalışıyoruz? Sistem nedir? Böyle ufaktan size bir çekmeye çalışacağım. Tabii niye şapka takıyorum? Mutfakta çalışıyorsanız ya bone takmalısınız ya da şapka takmalısınız. Ben de restoran şapkasını takmak yerine Niğdespor'u temsilen şapkamızı taktık. Arabayı kilitlemeyi unuttum. Hadi bakalım güne başlayalım. Mutfağımıza dönelim. Mutfağımızda bugün bizleri neler bekliyor bakalım hep beraber. Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber güne başlıyoruz. Dean gidiyor. Baba, where are you going?
I'm going bar hop.
You, you chilling too much.
Day off.
Şimdi içeri girmeden dışarıda sigara içenlerden she's my manager.
Hello. <laughs> Yeah.
<laughs> Benim Ke Kelly Ke Kelly benim menajerim, mutfak menajeri.
Hey, all day long. Hey, all day long. <laughs> He's like, hey.
Ee, şimdi bir yandan şimdi onlar da böyle sıkıntılı, yani şey yapmasınlar, yanlış anlamasınlar diye ara ara açıklamalarda bulunacağım onlara ne diyorum diye. Kelly mutfak menajeri. Ee, dışarıda sigara içiyordu, onu yakaladık. Şimdi içeri girer girmez ilk yaptığım şey bizim clock in, clock out dediğimiz şey, yani giriş çıkış saatleri. O yüzden bunu sistemden, bilgisayardan yapıyoruz. Hemen girip ilk işimiz sistemden e, ben girişimi yaptım demek olacak. Hadi girelim mutfağa. Benim çalışıyor orada. I coming over. I'm gonna clock in. Burası menajer odası. Clock in'imizi yaptık.
This is the year you graduate, right?
Şimdi mutfağımıza doğru gidiyoruz. Evet, burada ekmeklerimizi burada bulunduruyoruz genelde. Bugünün sosları burada pişiyor. Burada üç istasyon var. Bir tanesi flat grill, grill, wing sosları. Burası fryer.
Patateslerimizi kızarttığımız, ee, wingsleri kızarttığımız, tavukları kızarttığımız üç farklı fryer var. This is Kevin. Yeni uyanmış arkadaş. What you gonna say baba?
Uh, I have nothing to say right this second. I don't know. I overslept.
You are sleeping.
I overslept.
<laughs> Hala uykulu. Yeni uyanmış. Burası walk-in box'ımız. Buradaki ürünlerimizin hepsi ee, şu görmüş olduğunuz etiketler gibi tarihleri ve kim tarafından yapıldığı her gün tarihleriyle beraber olmak zorunda. Çünkü Health Department yani sağlık departmanı gelebilir. Ee, bunların gününün geçmemesi gerekiyor. Soslarımız burada. Hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü işe döneceğim. Burada hem yani jambon, turkey, ee, hindi, pastrami vesaire vesaire. Burası bizim yeşilliğimiz, salata alanımız. Burada her şey bir gün öncesinden kesiliyor, doğranıyor, prepleniyor. Burası eksi dört dolabımız, eksi üç yazıyor ama eksi dört dolabı diye geçer. Burada frozen'lar. Burası kıştır. Burada bütün frozen ürünler burada bulundurulur. Ee, diğer dolaba alınır. Orada kendiliğinden çözülür. Bozulmaması için. Burada soğuk tutmak, tutmak istediğimiz ürünler. Burada e, frozen yani e, buz halinde olan ürünlerimiz içeride, donmuş ürünlerimizi içeride bulunduruyoruz. Her şeyimizi anlayacağınız burada. Burası çok önemli. Buradaki ürünler bozulursa restoranda kıyamet çıkar. Burası prep alanımız. Prep, prep. Mary, good morning.
Morning. What in the world have you got?
I'm just recording for my channel.
<laughs>
Burası bulaşık alanımız. Mary arkada prep yapıyor. Burada şuruplarımız var. Yani o fountain'e mesela var ya, çeşmeden alınma, yani çeşme diye söyleniyor burada.
I just should be fine.
Burayla bağlantılı.
I'll be here all day. Well, not, not. I'll be here no matter what.
Ben kayda başladıktan sonra herkes çok bir uslandı. E, mutfak böyle değil. Mutfak tam çılgın. Günlük on iki on üç kişi çalışıyoruz mutfakta. Bugün hafta içi muhtemelen altı yedi kişi çalışırız. Tabi arkayla beraber, bulaşık ve preple beraber. Onun dışında e, mutfak menajerinin dışında ya, ya arkadaşlar çok zor oluyor. Çünkü Türkçe konuşuyorum, insanlar anlamıyor. O yüzden çok çekine çekine kaydediyorum. Her şeyi böyle hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Ee, <laughs>
Yeah,
Şöyle göstereyim. Çalışma tezgahlarımız.
We got like a three hour trip to fucking uh Mickey's and Blue Clock.
Buradan fişler gelir. İki tane makine var. Şurada iki tane makinamız var. Buradan fişler gelir. Hangi ürün nereden çıkacaksa o istasyona göre fiş gider. Mesela kızartma ürünlerinin fişleri buraya gelir. Buradan temsil edilir.
Keep you acting crazy.
Yeah,
Yeah.
Work life.
crazy kid. <laughs> Bak, burada tavuklarımız.
What?
Buradan çıkacak ürünler buraya. Buradan da servis ederiz. Burası sıcak tutar.
That one of these documentaries?
Yukarıdan sıcak hava gelir.
He really is
Yeah.
Burası benim istasyonum. Buradan gelen ticketlarla beraber buradaki ürünlerle çıkacak her şey.
doing a documentary for the United States.
Tabaklarımızla beraber burası sıcak tutacak.
This is how you eat breakfast.
Ne diyorum şu anda ben de bilmiyorum. Açıklamaya çalışıyorum her şeyi. Burası benim çalışma alanım. Burada baconlarımız, baconlar, cranberry'ler. Salatalarımız burada. Peynirlerimiz ve pişmiş ürünlerimiz burada. Mushroom, pepper, onion. Burada burgerlarımız. Bu çekmeceler günde iki yüz üç yüz defa açılıp açılıp kapanıyorlar herhalde. Hemler, pişmiş tavuklar, her şeyden. Önce şu anda mesela bir ürün mü geldi? Ticket geldi. Burası genelde subway gibi oluyor. Tren gibi oluyor busy time'larda. Aa, onun dışında söyleyebileceğimiz böyle hafif birazcık yoğunluk olmadığı zamanlarda ara ara her şeyi açıklamaya çalışacağım şu an, çünkü her şeyi bir anda söylemeye çalışsam ee,
Should be alright.
anlaşılmaz olur. Gün içerisinde her şeyi açıklayacağım size.
Need a pad of wings?
God bless America.
İzlemede devam kalın. Ve şimdi hazırlığa başlayacağım. Öğle yemeğine, yani çünkü saat on iki bir gibi yoğunluk başlar. O yüzden ee, şimdiden öğle hazırlığını yapıyoruz. Servisimiz açık değil. Bir buçuk iki saat kadar servis açık değil mutfak. Çünkü o sırada biz hazırlığımızı yaparız. Ondan sonra servis açılır mutfak. Yani bu sistemle alakalı bir şey. Buranın sistemi çok güzel. O yüzden seviyorum ben. Diğer kamerayla da kardeşinizin ne kadar hızlı olduğunu göstermeye çalışacağım. Oo, birazcık mütevazı ol Erkan. Duyuyor gibiyim. Yok canım, işin şakası bir yana. Mesleğimi sevdiğim için ee, güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Öyle söyleyebilirim. Bugün birazcık zor olacak işin arasında çekmek. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Bu ilk olmaz herhalde. When, when I started when I started video, everybody is uh, get shy. In nor I, I was telling them they are not like that in normal time.
We're always normal.
Just <laughs> we are no, uh, always normal, yeah.
We're always normal. We're always normal.
Biz, biz daima normaliz diyor da hikaye. Burada Türkçe küfürleşmeler vesaire.
Kanka. Kanka, I'm I'm telling them when I start the uh, record video, everybody is just get shy.
I ain't shy.
When uh, <laughs> everybody is quiet. No.
Yeah. Oh, whatever.
This is <laughs>
Segregate. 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 Hey, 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 hey.
Bunları ben öğretmiyorum. Vallahi kendileri öğrenmek istiyorlar. Ben hiçbir şey öğretmiyorum.
I'm not awake yet. <laughs> Not awake.
Kanka, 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 kanka diye çağırıyorlar bir de beni. Neyse, hadi güne başlayalım.
Shit, man. I'm not. I'm not even near being awake because I want to be.
Güne hala başlayamadım. Çok güzel. Biz daima üçlüyüz.
Shit. Become another person.
Üçümüz beraber açıyoruz. Menajer, ben, Kevin.
Become another person.
Enerjiler kendine gelmeye başladı şimdi.
You should almost be set up.
When, when I started when I started video, everybody is uh, get shy. In norm, I, I was telling them they are not like that in normal time.
We're always normal.
Just <laughs> we are no, uh, always normal, yeah.
We're always normal. We're always normal.
Biz, biz daima normaliz diyor da hikaye. Burada Türkçe küfürleşmeler vesaire. Kanka. Kanka, I'm I'm telling them when I start the uh, record video, everybody is just get shy.
I ain't shy.
When uh, <laughs> everybody is quiet. No.
Yeah. Oh, whatever.
This is <laughs>
Segregate. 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 Hey, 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 hey.
Bunları ben öğretmiyorum. Vallahi kendileri öğrenmek istiyorlar. Ben hiçbir şey öğretmiyorum.
I'm not awake yet.
Kanka, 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 kanka diye çağırıyorlar bir de beni.
<laughs> Not awake.
Neyse, hadi güne başlayalım.
Shit, man. I'm not. I'm not even near being awake because I want to be.
Güne hala başlayamadım. Aa, burayı çekmeyi unuttum. Şurası da üçüncü bölmemiz. Burada da genelde kahvaltılık malzemeler. Kahvaltı vermiyoruz ama bazen parti olduğu zaman kahvaltı veriyoruz. Onun dışında biralarımız ve bara giden yer, e, yani bara, bara giden e, bira hortumları, fıçılar burada bulunduruyor. Soğuk bulunuyor. E, buradan gidiyor. İçeriği çekeyim bu arada bir de. İçerisi de çok büyük. Burası yaklaşık beş yüz e, kişilik bir restoran. E, daha doğrusu bar restoran diyebilirim. beş yüz kişilik, hatta ekstra masa geldiği zaman altı yüz kişiye kadar çıkan bir restoran. O yüzden çok yoğun saatlerde burası savaş alanı diyebilirim yani. Mutfak tam bir savaş alanı. Siz tahmin edin. Çünkü herkes aynı anda yemek yemeye çalışıyor. Aynı anda order alıyorsunuz ve ya baya baya yoğun yani anlayacağınız. Dediğim gibi burası benim istasyonum. Şöyle göstereyim. Yani Buraya kimse, burada kimse çalışmak istemiyor çünkü burası gerçekten bütün ürünlerin çıktığı yer, benim istasyonum diyebilirim. Çok fazla yemek çıkıyor benim istasyonumdan, diğer taraflardan side çıkıyor. Yani tabağın yanına koyduğumuz şeyler çıkıyor diğer iki istasyonda genelde. O yüzden burası çok yoğun. Burası benim çalışma alanım. Bu, bu grill benim çalışma alanım. Bu ayrı bir grill. Burada genelde burger çıkıyor. Burası wingsler. Yani kanatları bu şu fryer'larda pişirdikten sonra burada üç, altı, dokuz, yaklaşık on iki on beş tane kadar ayrı sosumuz var. Ondan sonra karşıya buradan servis ediliyor. Burada iki tane, iki üç kişi olur. Food runner dediğimiz onlar yiyecek taşırlar. Ticket, iki tane ticket karşıda ticket çıkar. Çıkan ticketları orada karşılaştırarak verdiğimiz tabakları, şurada verdiğimiz tabakları onlar hangi ticket hangi ticket'ınsa tepsilere ayarlarlar ve garsonlara gönderirler. Serverlara gönderirler. İçeriği çekecektim, unuttum. İçeriği çekeyim hemen şöyle. Gördüğünüz gibi hala servis açılmadı. Bir de bu restoranı çevreleyen dışarıda oturulacak yerler var.
Arkadaşlar öğle yemeği e, yoğunluğumuz bitti. Şimdi mesela restoranda ne yapılıyor? Öğle yemeği yoğunluğu bittiyse akşam yemeğinin hazırlığı yapılıyor. Bu saat iki ile dört arası fazla yoğunluk olmaz. Ee, o yüzden akşam yemeğinin hazırlığını yapmaya başlayacağız şimdi.
Yeah, bud?
Ya. Salata salata değil, yemek mübarek.
Can I take you there? 'Cause I don't wanna live that way. Can I take you there? Can I take you there?
Go ahead. Go ahead. Amerika'nın kasabı. American Butcher. American Nusret. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi eee, öğle yemeği yorgunluğunu atlattık. Şimdi
Yeah.
sabote ediyorlar benim videomu. Şu anda early bird denilen bir şey var burada. Early bird denen bir şey var burada, yani eee, öğle yemeğini ve akşam yemeğini yemeyenler ara öğünde bizim gibi ciğer yiyorlar. Ciğer ve onun gibi et ürünlerini mashed potato ile, yani patates püresiyle beraber sunuyoruz. <laughs> Patates püresiyle beraber. Ee...
Segregate! Segregate!
<laughs>
Segregate! Segregate!
Şu anda güldüğüme bakmayın, toparlayamıyorum cümleleri, kusura bakmayın. Bayağı şeyde e, sıkıntı yaşıyorum. Konuşmakta farkındaysanız ben hiçbir şey anlatamadım ya. Her yerde birileri, her yerde sabote edenler var. Siz görmüyorsunuz tabii, göstermiyorum. O yüzden zorlanıyorum. Her neyse şu anda akşam yemeğine hazırlık yapıyoruz.
Yeah, you go outside the
More time. Ee, tüm çekmecelerimizi, dolaplarımızı doldurduk tekrar. Yaptığımız, e, önceden yaptığımız porsiyonladığımız e, malzemelerle akşam hazırlığımızı tamamladık. Şi, e, saat şu anda beş. Yani shift yenilendi. Diğer arkadaşlar da gelecek. E, saat altı gibi falan zaten en yoğun olduğu saat altı yedi civarıdır. Biz de şu an yoğunluğu bekliyoruz. Burası savaş alanı olmaya hazır. Belki de beklediğiniz gibi olmaz, yoğun olmaz ama yani genellikle yoğun oluyor. Burası savaş alanı oluyor.
Umarım ee, yoğun saati, yoğun saatte unutmadan kamerayı bir tarafa koyarım. Çekime devam ederiz. Ne olur diyorsam bugün olmuyor. Kamerada pislik var. Aynen şöyle çekeyim. Ee, çok inanılmaz yavaş iş. İlk defa böyle oluyor. Vallahi yani işe bu buraya başladığımdan beri ilk defa görüyorum. İnanılmaz yavaş. O yüzden e, birazdan şöyle bir saate kadar işten çıkmış olacağım. Ha bu yoğunluğu yani ben insanlar merak ediyordur. Restoranda o yoğun saatte neler oluyor e, merak ediyor diye çekmek istedim. Yoğun saati nasıl çalışıyoruz diye. E, şöyle bir şey buldum ona da Cuma günü. Cuma günü ve cumartesi günü çok yoğun olur. Klasiktir bu, hiç şaşmaz. O yüzden Cuma günü akşamını çekip e, buna ekleme yapacağım. E, bilin diye söylüyorum. Bir saat sonra da eve gitmiş olurum muhtemelen. Şimdi iş çok yavaş olduğu için herkes temizliğe başladı. Ufaktan bir temizlik yapacağız. Prep yapılacak. Ertesi günün işler yapılacak. Ah, diyeceklerim bu kadar anlayacağınız. <laughs> Hadi görüşürüz. Sabah restorana girerken clock out'umuzu yapmıştık. Pardon, clock in'imizi yapmıştık. Şimdi de clock out'umuzu yaptık. Bu hafta toplamda elli yedi saat çalışmışım. Bunlar paycheck, yani maaşımız geldiği zaman, maaş günümüz geldiği zaman buradan tax'i düşüldükten sonra, yani vergisi düşüldükten sonra hesaplanıyor bu saatler. Öyle maaşımızı alıyoruz her iki haftada bir. Şimdi ev yoluna doğru koyulacağız. Aslında eee, videonun sonunda söylediğim gibi ben cuma akşamı ya da cumartesi akşamı yoğun bir saatte o saati gösteririm diye planlamıştım. Öyle söylemiştim ama baktım uzun sürecek. Eee, tekrar çek, gönder vesaire falan. Ben de daha fazla uzatmak yerine hemen ekleyeyim videoyu yollayayım dedim. Başka bir zaman çekeriz onu da. Ee, şöyle bağlayalım konuyu. Mutfakta nelere dikkat edilir? Mutfakta neler yapıyoruz ya da mutfak nasıldır gibisinden ufak bir söyleşi yapalım şöyle. Mutfakta e, Türkiye'deki böyle sabah gidelim akşam çıkalım yok. Burada bildiğiniz gibi saatlik bir ücret var. O yüzden mutfakta da genelde e, iki shift olur. Bir akşam yemeği, yani buradaki e, mutfak şöyle söyleyeyim. Prep, yani e, malzeme doğrama ve e, akşama hazırlık dediğimiz şey olay var. Bu restoran açılmadan önce, yani yaklaşık bir iki saat önce, e, servis açılmadan önce tüm hazırlıklar yapılır. Öğleye kadar yapılan hazırlıklardan sonra öğle yemeği biter. Lunch bittikten sonra saat iki gibi, iki buçuk gibi her şey durulur. O sırada tekrar bir prep daha yapılır. Akşam hazırlığı yani. Akşam hazırlığı yapılır. Ve e, saat dört buçuk beş gibi shift değişir.
Double çalışanlar, yani gündüz ve akşam iki shift çalışanlar kalır. Ee, sadece lunch'ta kalanlar, yani beş altı saate tekabül ediyor. beş altı saat çalışanlar saat dört buçuk gibi ayrılır. beşte yeni elemanlar gelir. Yeni cooklar gelir. Saat e, beşte başlar genellikle dinner, yani akşam yemeği beş beş buçuk gibi başlar. beş buçukla yedi buçuk arası inanılmaz yoğun saattir. E, shift değiştikten sonra yoğunluk devam eder. Saat sekiz buçuk gibi her şey bittikten sonra e, işte sekiz buçuk dokuz gibi her şey wraplenir, yani coverlanır. Yani stretchlenir bizim deyimimizle. E, tüm mutfak yıkanır baştan aşağı, her şey cooler'a kaldırılır. Yani e, buzluğa kaldırılır. E, tüm mutfak yıkanır. Ondan sonracığıma yarının eksikleri liste yapılır. Yarın neler yapılacak onlar yazılır. E, yarın rezervasyonları varsa tahtaya onlar yazılır. Çünkü yarın sabahki gelecek shift her şeyi görmek zorunda. Yani mutfakta inanılmaz bir disiplin olması gerekiyor. Temizlik ve disiplin çok önemli mutfakta. Mutfak deyip geçmeyin. Ön tarafta hiçbir şey gözükmüyor ama mutfak çok eğlencelidir. Ee, yani çok gırgırlar döner. Ben mutfağı o yüzden çok seviyorum. Ee, mutfak anıları diye mesela ayrıca bir videoda yapabilirim aslında. Çünkü çok fazla şey yaşanıyor. Çok fazla gülüyoruz mutfakta. Bir de zaten bu Amerikalılar birazcık çılgın. Onlarla çalışmak güzel. Kimisi çok aksi, kimisi çok eğlenceli. Her insanın olduğu gibi. Ee, menajer vardır. Mutfak menajeri, e, salon menajeri, yani server menajeri ve genel menajer olur büyük restoranlarda. Kitchen manager dediğimiz, yani bizim mutfak menajerimiz schedule, yani çalışma saatleriniz olduğu şeyi e, mutfak menajeri yapar. Mutfakta tam bir hiyerarşi söz konusudur. Menajer ne derse o olur. O sizin e, patronunuzdur yani mutfakta. Patron önemli değildir e, restoranda. Mutfakta çalışıyorsan senin patronun mutfak menajeridir. Onu bir, e, bir de söylemiş olayım. E, aynı Türkiye'de olduğu gibi şef ne diyorsa odur. Biter yani. Sözün bittiği yer oradadır. Şef ne diyorsa bitmiştir. Yanlışsa yanlış, doğruysa doğru. Burada e, öyle bir hiyerarşi var. Yani mutfakta öyle bir hiyerarşi var söyleyebilirim. WorkandTravel yapacak arkadaşlara, mutfak seçmek isteyen varsa işinde mutfağa gidin arkadaşlarım. Mutfakta her zaman fazla çalışırsınız, fazla para kazanırsınız. Çünkü cook, yani cook herkesin yapabileceği bir şey değil yani. Hızlı olmanız gerekiyor. İşinizi güzel yapmanız gerekiyor. Elinizin bir lezzeti olması gerekiyor. Ee, temperature dediğimiz, yani nasıl pişiriyorsunuz? Burada çünkü beş çeşit, mesela ben şu anda grill'deyim. Ee, Yani et pişiriyorsun. Burger pişiriyorsun, tavuk pişiriyorsun vesaire. Tüm et ürünlerini pişiriyorsun. Temperature dediğimiz olay. beş tane pişirme, pişir, pişirme neyse pişirme yöntemi var. Yani az pişmiş, azdan biraz daha fazla pişmiş, medium yani orta pişmiş, çok pişmiş vesaire. beş tane e, different diye isim geliyor. beş tane fa- farklı pişirme yöntemi var. O yüzden iyi bilmeniz gerekiyor. Ee, ve özellikle elinizle ölçersiniz. Yumuşaklığını anlarsınız etin nasıl pişmiş olduğunu. Öyle her dakika keseyim içine bakayım öyle bir şey yok. O yüzden WorkandTravel arkadaşlarına gidecek olanlar, mutfakta çalışmaya, e, mutfağı seviyorsanız ve para kazanmak istiyorsanız mutfağa gidebilirsiniz. Saat alabilirsiniz. E, normalde housekeeper'lar yani otel temizlikçileri yani otuz saat falan alıyorlar. yirmi beş otuz saat alıyorlar. Sadece yemeğe gidiyor paraları. Eğer ki mutfakta çalışırsanız, çalışırsanız yemeğe para vermezsiniz. Ee, orada karnınızı doyurursunuz. Artı para kazanırsınız. Artı meslek öğrenmiş olursunuz. Yani o öğrencisiniz, geri döneceksiniz. Türkiye'de belli mi olur? Kafenin birinde part time çalışırsınız. O yüzden mutfak daima iyidir. Bekarlığınızda da işinize yarayacaktır yani. Mutfak her zaman deneyimdir. Daha fazla uzatmadan umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir gün içerisinde neler yapıyoruz ufak tefek çekmeye çalıştım. Çalıştığım için birazcık zor oldu çekmek. Küfür konusuna gelince dediğim gibi onlar öğrendi. Ağızlarına sakız oldu. Edip duruyorlar. Ben de aldırmıyorum artık. Yani yanlış anlaşılmaya mail vermesin diye, gittin oralarda neler öğretiyorsun gibisinden olmasın diye öyle tipler çıkacaktır yorumda çünkü. Ee, lafı daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki mutfak videolarında görüşmek dileğiyle. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.